İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Bu akşam Asya Pasifik'te A B D ve Çin arasındaki gerilimi kısaca değerlendirmek istiyorum sizlere. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz uluslararası ilişkilerin en önemli konularından biri hegemonya konusu aslında. Buna bağlı olarak elbette hegemonik güç, hegemonik istikrar teorisi ve güç geçişi teorisi de ayrıca bugünlerde benim aklımı kurcalayan ve mevcut A B D-Çin geriliminde aklıma gelen birkaç sadece konu ve teorilerden e, birkaçı. Sevgili arkadaşlar, şimdi e, Çin'in elbette bir anda Amerika'yı merkezden alaşağı edip kendisinin oturması kısa vadede pek mümkün gözükmüyor. Çünkü bildiğiniz gibi Çin'in de kendi içerisinde çok sayıda onun başını ağrıtan iç dinamiklerinden de kaynaklanan siyasi ve toplumsal sorunları var. Çin bin dokuz yüz kırk dokuzdan bugüne, ünlü köylü devriminden bugüne elbette A B D ile bin dokuz yüz yetmişlere kadar diplomatik ilişkiler kurmayan bir ülkeydi. Amerika Soğuk Savaş'ta Sovyetlere karşı Çin'i bağlantı politikası gereği Richard Nixon ve onun Dışişleri Bakanı Henry Kissinger çok mantıklı ve akıllıca bir, e, dış politika stratejisi ilgilerek Çin'i Sovyetlere karşı yanına çekmişti biliyorsunuz. Ancak günümüzde bunun acaba tam tersi mi yaşanacak diye tartışıyorduk. Özellikle Putin'in Ukrayna işgali öncesi biliyorsunuz kanalıma önemli bir içerik üretmiştim ben. Acaba A B D ve Rusya bu kez Çin'e karşı mı hareket edecek? Yani Soğuk Savaş'taki bağlantı politikası tersine mi dönüyor diyorduk. Ancak Putin'in çok agresif ve hızlıca davranarak Ukrayna'yı işgali Çin-A B D gerilimini tekrar bize günümüzde önümüze getirdi. Sevgili arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz aynı zamanda bu hegemonik istikrar teorisine de biraz girmek istiyorum. Burada Charles Kindleberger ve Robert Cohen'e değinmeden, ona referans göstermek etmeden e, olmaz. Biliyorsunuz hegemonik istikrar teorisi der ki eğer bir e, dünya yönetiminin merkezinde büyük bir hegemonik güç olursa ve diğer periferideki çevredeki bu çevre ülkeleri merkezdeki, çekirdekteki bu güce itaat ederse ya da bu güç çevredeki ülkelerin de çıkarını düşünüp win-win, kazan kazan ilkesine göre bir dünya düzeni oluşturursa stabil bir barış ya da çatışmasızlık sağlanabilir diyor. Örneğin Sovyetler çöktükten sonra A B D'nin tek kutuplu dünya sistemine hakim olması ve Amerika'nın kendini süper güç olarak tanımlayıp özellikle bin dokuz yüz doksan iki bin on arasında bir Amerikan çağını bize e, yaşatması. Ve günümüzde de Asya Pasifik'te aslında A B D bu süper güç olarak kendini addettikten sonra tek kutuplu dünya sistemini ekonomik, iktisadi, askeri özellikle kendi lehine olacak şekilde Çin'in merkeze hakimiyetini elbette önleyecek şekilde hareket ediyor. Bugün Çin ve A B D karşılaşmasını Tayvan üzerinden bu e, rekabet alanının giderek genişlemesini sevgili arkadaşlar ve sıcak bir çatışma riskini bu açıdan, bu perspektiften değerlendirmek gerekiyor. Sonuçta hegemonya konusu hala yirmi birinci yüzyılın bu sanayi dört sıfır bilgi çağı toplumunda da yaşıyor diyebiliriz. Şimdi asıl soru şu değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk beşte Westfalyan sürecin en büyük ve en e, yıkım veren, dünya milletlerine en e, çok e, yıkım veren ki elli milyon, resmi rakamla söylüyorum, elli milyon insanın ölümüne, altı milyonu Yahudiydi bunların biliyorsunuz resmi rakamıyla, milyonlarca insanın ölümüne neden olan İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biz iki kutuplu dünya sistemine, Batı bloğu A B D ve onun müttefikleri, Doğu bloğu Sovyet Rusya ve onun uydu devletleri olacak şekilde geçmiştik. Sıcak bir savaştan sonra yeni dünya düzenine geçiş yaptık. bin dokuz yüz doksanda Sovyet Rusya çöktükten sonra bu yeni dünya düzeninde A B D başat bir güçtü. Çin henüz Uzak Doğu'dan yükseliyordu ve bu süreç biraz yumuşak geçiş oldu. Tabii onda e, Sovyet Rus lideri Gorbaçov'un da önemli bir etkisi var. Çok yumuşak bir geçiş, yani kansız bir geçiş süreci oldu. bin dokuz yüz kırk dört kırk beş evresindeki ya da otuz dokuz kırk beş desem daha doğru olacak. Kanlı bir geçiş süreci yok. Peki şu anda olası bir Çin hegemonyasında Çin A B D'yi merkezden alaşağı edecekse kendi merkez siyasete, küresel siyasete bir hegemonik güç olarak, başat hegemonik güç olarak oturacaksa bu kanlı mı olacak, kansız mı olacak? Bu geçiş süreci bir çatışma ve savaşla mı olacak, küresel dünyayı etkileyecek, yoksa doksan doksan bir evresindeki gibi o, e, yumuşak bir geçiş mi olacak? İşte o büyük bir soru işareti. Ancak geçtiğimiz günlerde A B D ve Çin'in Tayvan üzerinden birbirlerine karşı bir gövde gösterisi yapması ve o gerilimin her geçen saat ve gün giderek tırmanması, o noktada şüphelerimiz elbette bu geçişin yumuşak olabileceği yönünde şüphelerimizi arttırıyor. Bu aslında tamamen Amerika'nın da inisiyatifi ve anlayışı ekseninde açıklanabilecek bir şey bu. Bu, e, bu, e, hegemonik güç e, geçişinin e, kansız ve savaşsız, çatışmasız bir şekilde gerçekleşmesi Çin'den çok Amerika'ya büyük bir sorumluluk yüklüyor elbette. Sonuçta Çin, A B D'nin elinde bulunmayan büyük dolar rezervlerine sahip büyük bir ekonomik, iktisadi güç, dünya piyasalarını e, talan etmiş vaziyette biliyorsunuz Çin. Ve bunun dışında büyük bir iş gücü var ve ucuz iş gücü var Çin'in, ama Çin elbette Amerika gibi tam bir e, manasıyla bir demokratik ve hukuk devleti teamüllerini oturtmuş değil. O yüzden içeriğimin başında Çin'in kendi iç dinamiklerinden kaynaklanan büyük sorunları var dediğimde aslında Bunu demek istemiştim arkadaşlar. Çin eğer kendisini büyük bir Amerika'ya alternatif olarak ve Amerika'yı merkezden alıp kendini kendi oturtmak istiyorsa, örneğin bin dokuz yüz kırk beşte Büyük Britanya merkezden çekilirken Amerika'ya burayı neredeyse e, rızasıyla e, devretmişti. Çünkü kendi mali ve askeri e, gerçekliğiyle yüzleşmişti. Acaba Amerika bu, bu tarafla yüzleşecek mi? Ama Amerika'dan önce Çin bu konuyla yüzleşecek mi? Sonuçta siz büyük bir hegemonik güç olmak istiyorsanız sadece askeri ya da iktisadi değil, aynı zamanda demokratik ve hukuk devleti teamüllerinizi de yerine getirmeniz ve uluslararası arenaya e, güven vermeniz lazım ki A B D'den çok size inanılsın. Ama Çin biliyorsunuz özellikle Güney Çin Denizi'nde yapay adaları inşa etmesinin, gerçekleştirmesinin dışında sadece bölgede Tayvan, Güney Kore ve Japonya'ya bir tehdit unsuru olarak sinyal göndermiyor. Filipinler'de elbette önemli. Örneğin biz Tayvan sorununu, örneğin işte Çin'in Tayvan'a hegemoni, hegemonyasını aldı diyelim yani. Başarılı oldu ve Amerika'yı bir şekilde buradan diskalifiye etmeyi başardı diyelim. Çin duracak mıdır? Elbette hayır. Tayvan'dan sonra sıra Filipinlere gelecektir. Çünkü Filipinler'de bin dokuz yüz kırk beş özellikle Manila Anlaşması'ndan bugüne e, NATO'ya ve e, A B D ekseninde, Batı e, eksenine e, bu raya e, oturmuş vaziyette ve Çin'i bu da müthiş rahatsız ediyor. Yani Çin eğer bu gidişle Tayvan üzerindeki bu gövde gösterisinde e, başarılı olursa sonrasında Amerika'nın özellikle e, Pasifik'teki tüm kozlarını, Filipinler gibi tüm kozlarını peşi sıra alacağı benziyor değerli arkadaşlar. O yüzden bu güç geçişi teorisini ben çok önemsiyorum. Acaba Amerika bu konuda anlayışlı olup bazı noktalarda yüzleşecek mi bazı eksiklikleri ya da geçmişteki hatalarıyla, ya da Çin perspektifinden bak, bakmayı gerektirirse, çünkü bu sıradan bir e, Şangay örgütüne hakim e, olalım, işte Rusya ile diğer e, başarısız Türk devletleri söz konusu burada biliyorsunuz, demokratik açıdan özellikle. Sadece bu perspektiften değil de küresel güç olma yolunda bu güç geçişi ekseninde hukuk devleti ve demokratik teamülleri de oturtup oturtmaması en e, beklediğimiz cevap e, tabii sevgili arkadaşlar. O yüzden geç, gelecek günler bize acaba yeni bir bin dokuz yüz altmış bir altmış üç evresinde biliyorsunuz Küba Ekim füzeleri, Jüpiter füzeleri gerginliği yaşamıştık biz. Kanalımın ilk yıllarında çok amatörce bir e, bu konuyla ilgili bir video var. İzlemek isteyenler üç dört yıl öncesine ait Küba Ekim füzeleri gerginliği ben ayrıntılarıyla on beş yirmi dakikada e, dilim döndüğünce özetledim diye hatırlıyorum. Acaba O dönemde biliyorsunuz Sovyet Rusya ve Amerika e, Kennedy e, başkandı o dönemde biliyorsunuz Amerika'da. E, dünya büyük bir nükleer gücün, e, nükleer savaşın e, uçurumundan e, dönmüştü. Ve acaba aynı noktaya gelecek mi bu A B D ve Çin arasında yaşanan bu gerilim bizi nükleer e, savaşın eşiğine getirecek mi? Öyle bir şey olduğunda güçler biliyorlar ki kıtalar arası balistik füzeler, nükleer başlıklı füzeler fırlatıldığında Moskova, Pekin ve Washington zaten kalmayacak. Yani karşılıklı bir mass destruction olarak tanımladığımız karşılıklı bir yıkım, karşılıklı kitle bir yıkımına, yok olmaya yol açılacaktır arkadaşlar. O yüzden kazananı olmayacak. Yani bir taraf kazanıp bir taraf kaybetmeyecektir. Ya da bir taraf kaybedip diğer taraf kazanmayacaktır. Tümüyle iki tarafın kaybedeceği bir süreç olacaktır bu. Bakalım A B D ve Çin bu gerilimi nereye kadar tırmandıracak? altmış bir altmış üç evresinde Kennedy son anda diplomasi yolunu, istişare yolunu tercih ederek Küba adasından füzelerin çekilmesi ve özellikle Türkiye'de Ege, Çiğli ve Karamürsel'e yerleştirilen Jüpiter füzelerinin çekilmesi, kademeli olarak çekilmesi konusunda anlaşmışlardı biliyorsunuz arkadaşlar. Ancak şu an durum çok farklı. O yüzden güç geçişi bakalım kimin lehine olacak şekilde gerçekleşecek. A B D artık Çin'in gerçekten kendini ciddi anlamda geri dönüşü mümkün olmayacak derecede zorladığını, Çin de sadece uluslararası piyasaları ve küresel dünyayı iktisadi, ekonomik, ticari açıdan zorlamanın yeterli olmayacağını, birçok konuda yapısal reformlar, özellikle kapsayıcı ekonomik ve kapsayıcı siyasal kurumların demokratik ve hukuk devleti teamülleri zemininde geliştirilmesi gerektiğinin farkına varıp A B D'yi bir de o yönde, o tarafta zorlamaya devam edecek mi? O yüzden Çin gördüğünüz gibi çok sert bir şekilde Amerika gibi çok cevap vermedi. Çünkü henüz Çin gücünün doruğuna ulaşmadı. Gücünün doruğuna ulaşmak bir ülke için ekonomik, iktisadi ve askeri açıdan değil. Elbette demokratik ve hukuk devleti teamüllerini tam olarak kurumsal olarak da oturtmasından geçer. A B D bunu Bretton Woods sistemini kurarak zaten gerçekleştirdi. Onun dışında elbette hukuki kurumları kıta Avrupası ile beraber inşa ederek Soğuk Savaş'ın kurumsallaşmasını sağladı, önünü açtı. Ama Çin'den tam olarak bu kurumsallaşma sürecini hukuk, insan hakları ve demokrasi ekseninde göremeyeceğimiz için Çin bir türlü merkezden alaşağı edip Amerika'yı kendi büyük bir hegemonik güç olarak oturamıyor. Çin hegemonik güç değil mi? Evet. Ancak merkezdeki hegemonik güç henüz olamadı. Bunun için tekrar başa döneceksek sevgili arkadaşlar ve kanalımın değerli takipçileri, güç geçişinin nasıl olacağı, çatışmaya, savaşa yönelik mi yoksa uzlaşıya ve barışa, istişareye yönelik mi olup olmayacağı konusunda şüphelerimiz var. Bunu anlatmak istedim ve mevcut hala devam eden Çin-A B D gerilimini bir de hegemonya, hegemonik istikrar teorisi ve güç geçişi teorileri ışığında bir daha okumanızı umarım katkı sağlamış, katkı sağlamışımdır sevgili arkadaşlar. Pekala, kanalımızın sloganıyla isterseniz bitirelim ve herkese güzel mis gibi yaz günleri, mis gibi uluslararası ilişkiler disiplinin kaynaklarını okuyacak yaz günleri diliyorum sevgili arkadaşlar. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.